Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün hiç kendi odamda başlamadım. Çocuklarımın odasında başladım. Biraz sessiz olalım çünkü e, babamız uyuyor. Biz bugün çocuklarla dün bir karar aldık. Yani bugün ben daha demin anneannelerinden, ay babaannelerinden aldım, yatırdım. Sonra işte e, bir şeyler konuştuk. Dedik ki e, bugün e, babamızın kartını gizlice alalım mı dediler. Ben de evet dedim. Şimdi gidiyoruz. İlk çocukları uyandıracağız. E, dediğim gibi gelir gelmez uyudular. E, şimdi çocukları uyandıracağız. Sonra ben gizlice gideceğim. E, şeyimi açacağım. Ay işte e, kredi kartını alacağız ve gideceğiz. Evet, şimdi alalım. Çocuklar uyanın. Çocuklar. Arkadaşlar ben çocukları uyandırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, Almira uyandı. Berkcan da uyandı. Biz şimdi onları kıyafet bulup giydireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar hemen seçelim. Şu kıyafetlere bayıldım, kızıma bu, oğluma da bu mu olsun? Ama bu çok uzun kollu, bu olmasın. O yüzden kısa kollu bir şey. Üstü bu, altı da bu olsun. Şimdi biz bunları giydirip gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz giyindik. Şimdi çocukları e, götüreceğim aşağı. Arkadaşlar şimdi onlar burada dururken ben gizlice gidip babamızın kredi kartını alacağım. O zaman gidelim. Evet arkadaşlar, gizli plan başlıyor. Çocuklar burada durun. Ben hemen kredi kartını bulacağım. Bu benim kendi kredi kartım ve telefonum. Telefonum çaldı. Bakalım. Arkadaşlar şu telefonları azıcık dökeceğim. Buraya da koymamış. Allah Allah. Nereye koydu? Devam edelim. Paralarımız. Bunu ben kendime aldım. Bunu kim buraya koydu? <gasps> İşte kart burada. Sessizce. Hemen. Arkadaşlar aşağı inip çantamı alalım. Sonra gidelim.
Evet arkadaşlar geldik çocuklar, siz burada bekleyin. Hemen ee, hemen çantamı alacağım. Ya hiç uğraşmadan önüme gelen şu çantayı alayım. Kombinime hangisi uygun ya? Şu beyaz çanta uygun ama bu daha güzel. Ay bu daha güzel işte. Bunu alalım, içine hemen kredi kartımız sığmıyor ya. Arkadaşlar sığmıyor bir çanta. Bu da çok abartı. Bu tam bu güzel. Şimdi çantamızı çıkarıp içine kredi kartını koyalım. Tamam arkadaşlar, biz çocukları da alıp şimdi gidiyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, A V M'de görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz A V M'ye geldik. Şimdi ilk A V M'yi gezeceğiz. Alacaklarımızı alacağız. Kızım gelin şöyle. <gasps> Anne makyaj. <gasps> Anne makyaj. Oğlum bunlar sana uygun değil. Kıyafet alalım. Ama bunlar bize uygun değil bak. Büyüklere göre. O yüzden buradan bir şey alabiliriz. Anne ben bu e, kalpli istiyorum. Tamam. Ben de bunu. Tamam, o, onlar artık sizi. Ben bardak almıştım sipariş ettiğimde. O yüzden kendime almayacağım. Buraya bakalım. E, burada ilgilenecek bir şeyimiz yok. Burada oynayabiliriz isterseniz çocuklar. Olur anne, bardaklarımızı koyalım. Hadi oynayın bakalım. Anne burada kaydırak var. Evet kızım. Onu üst kattan biliyorsun galiba. Neyse hadi gidelim. Herkes bardaklarını alsın. Arkadaşlar biz üst kata çıkıyoruz. Bay bay. Evet arkadaşlar ikinci kata geldik. Daha demin ee, arkadaşlar Avatar World'u biliyorsunuz yani bazen şey oluyor. Daha demin Berkcan e, havada uçtu. Ama neyse şimdi burada gezineceğiz. Alacaklarımızı alacağız. Anne çok güzel kedi ve köpek var. Evet ama çocuklar onlar biraz pahalı olabilir. O yüzden onları da almayalım. Ee, size e, bilgisayar almıştık. Ne almadık? Arkadaşlar bu ne? Çok güzel bir kamera. Tüm vloglarımı burada çekerim. Bunu alalım. Bakayım başka ne alayım. Çocuklar siz burada bekleyin. Ben bir yerden poşet bulayım. Arkadaşlar poşet yok. Burada da yok. E ne yapacağız? Ya Avatar World üç tane poşet mi koyulur? Bir boş bir şey bulacağız. Mesela bunu içine koyalım. Ne yapalım ya?
Oo, bu size uygun değil. Bunu böyle şuraya koyduk. Şimdi aldıklarımızı bunun içine koyacağız arkadaşlar. Çünkü ee, poşet yok. Neyse devam edelim. Arkadaşlar kamera çok güzel oldu. Vloglar falan gelecek yani onlar ilgili. Şöyle bir şey var. Aa, kamera var burada da fotoğraf için. Çocuklar gelin size bir fotoğrafınızı çekelim. Şöyle arkadaşlar biz hemen fotoğraf çekip geliyoruz. Evet arkadaşlar biz fotoğrafımızı çekemedik. Kardeşler arasında çok küçük bir kavga oldu ama sorunu çözdüler. Evet arkadaşlar şimdi e, aa çok güzel bir şarkı şeyi. Dık dık dık. Arkadaşlar bir sonraki video çok güzel bir şey olacak. Kimsenin çekmediği bir video olacak. Neyse. Şimdi e, bir şey daha almayacağız. O zaman e, oyuncak yerine gidelim mi? Bence gitmeyelim diyorum. Ev oyuncak dolu. O yüzden geri dönüyoruz. Şimdi arkadaşlar üst kata çıkıyoruz. Üst katta oyun yeri var. Çocuklar oyun yerinde oynasın. O zaman biz üst kata çıkalım. Evet geldik. Şimdi çocuklar oyun alanında mı oynamak istersiniz, yemek mi? İlk yemek anne. Tamam ama sonra oyun. Değil mi? Evet. O zaman şöyle oturun siz. Ee, bekleyin. Eşyalarımızı buraya koyalım. Gelin çocuklar buraya oturalım. Ben sipariş vereyim. Siz oturun. Kart alayım. Merhaba, şey biz iki tane e, iki burger e, pardon üç burger bir patates. Tamamdır, hemen hazırlanınca ödüyorsunuz burada. Tamamdır. Hemen geçelim. Şöyle buraya koyalım. Hazırlanana kadar bekleyelim. Evet arkadaşlar yemeklerimiz geldi. Biz hemen yiyoruz. Arkadaşlar acayip acıktık çünkü. Patates de oğlum istemişti, hemen yesin. Tep Çocuklar siz burada bekleyin, ben tepsiyi bırakayım. Kredi kartını alıp ödeyeyim. Merhaba, ne kadardı? Ee, dört yüz dört yüz elli T L. dört. Şöyle tamamdır. E şurayı da ödeyin. Patates de otuz T L tuttu. Hemen arkadaşlar eşyalarımızı alıp oyun parkına gidiyoruz. Çocuklar eğlensin. Sonra video bitsin. Koş koş koş.
Evet, ben burada oturacağım. Çocuklar da eğlenecek. Hemen kart alsınlar. Merhaba, biz bir tane kart alabilir miyiz? Tabii, buyurun. Evet, biz ilk bunda mı oynayak? Bunda oynayalım. Bık, bık, bık. İnşallah en yüksek olur. Ayağa kalktım. Bom. Aa, yere düştüm. Gel başkasına gidelim. Ee, anne. Efendim çocuklar. Anne biz başka oynayacağız. Tamam. Bunu oynayalım. Pardon, seni yanlışlıkla kucağıma aldım. Şöyle. Şöyle. Abi. Efendim kardeşim. Abi. Ben kazanacağım. Neyse hadi başlayalım. Şöyle. Ya abi. Sen ne oynanmıyor ya. Şöyle başlıyoruz. Şimdi başladık. Abi ya bizim boyumuz yetişmiyor. Gel ya. Buradaki oyunlardan oynamayak. Anne biz oynadık. Hadi eve gidelim. Çocuklar bakın burada ne var. Oynayalım mı? Olur. Hemen şunları bırakalım. Başlayalım. Al kart, hemen kartı okutalım. Çocuklar bekleyin. Sizin için şu Haribo'yu alacağım. Aa, oyuncak geldi. Ama bizim evde oyuncak çok fazla. Başka. Tam Haribo. İnşallah Haribo gelir. Hadi oyuncak geldi. Biliyorduk. Ay yere düştü. Yes. Çocuklarımın şansı da bir Haribo alacağız sadece şuradaki Haribo'yu. Hadi ya. Heh. Oyuncak. Aa, hiçbir şey. Arkadaşlar biz şu Haribo'yu alıp geliyoruz. Hemen. Evet arkadaşlar biz Haribo'yu alamadık. Arkadaşlar kanalıma bu videoda bu kadarmış. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki